Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle D L S oynuyoruz. Evet, şu an D L S'imizi ben bunu daha şimdi yükledim. Şu an hesabım çok kötü. Evet, şu an iki kez oynadığım için olabilir bu. Bu kim lan? Barcelona mu? Yok, Barcelona.
Three one. This formation has been popular in recent years and allows teams to use the space on the pitch.
Bak kardeş. Aa. Bir koysam.
Great dribbling.
Çok iyi koydum. İyi olmadı olmadı olmadı, adamlar çıktı.
Gabriel with a tackle.
Çıkma çıkma çıkma.
This is Dominguez. Perfectly executed.
Pasa bastım şuradan şuraya hop. Tamam iyi.
Great ball.
Uçtu. Hiçbir şey yok, adamın önünde kaydım çünkü o zıplasaydı keşke.
Got the ball at his feet.
Kardeşim. Orada şöyle bir şut kardeşim.
There's the shot.
Girmedi be. İyiydi iyiydi. İyi denemeydi.
See that one again.
Alırım ki ben onu. Ama benim karakterde şu an bunun gücü yok.
And he's won it back.
Ben değiştirsem mi? Abi ben öyle yapmayacaktım. Bekle. Hop.
Poor tackle there.
<laughs> Arkadaşlar durun bir. Hemen karakter değiştireceğim. Hemen karakter mi? Futbolcu mu? Ben her şey, şey yapıyorum. Hangisiydi o? Aa, bak bunların şeyi yokmuş kardeş. Carlos'u şunu değiştir. Şunu da şunu değiştir. Tamam. Kızım bunun abi sen ne ara şey ne oldu be. Robert desem. Bunu bunu değiştir, adam bir şey de yok. <laughs> Heh, böyle hepsi. Aa, değiştiremiyoruz. Bu bunu da Ha bunu da tamam, böyle kalsın. İyi. Devam. Bu abi çok kişi değiştirdik. Evet şu an bayağı <clears throat> öyle o nasıl hareketti kardeşim? Öyle hareket demez. Bekle, top bana bir geçse göstereceğim. Aa, olmuyor lan hareket. Çok güzeldi. Adamın kafasına gördü, gördünüz mü? Ee, nereye atsam bence buraya atayım mı? Hop. Uzağa diktim.
Headed forward by the keeper.
Passing the ball really well.
Buradan şuraya havaya dik. Aa, havaya dik, havaya dik, havaya dik. Şut. Çok kötüydü, çok kötüydü ya. Neyse, kötüydü. <laughs> İyiydi, iyiydi. Nasıl değil?
Failed to connect with
Oh, gördün mü? Adamı öldürdü be.
nasty challenge there.
Bak Ramos çıktı adam. İşte. Evet, evet. Ah.
Foul, the referee's looking animated.
Hepsini kart yiyeceğim. Hepsini kart. Dermişim. Ben gıcıklığını yapıyorum. Bak saniye devam etsin de bir gol atayım. Tamam. Bak hareketlere bak be. Çok güzel hareketler yapıyorsunuz biliyor musunuz?
Finds his teammate.
Oo bak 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 hareket. Şüküllü şeküllü. Şüküllü şüküllü bir şeyler. Şüküllü şüküllü bir şeyler. Şüküllü şüküllü bir şeyler.
Won the ball.
Hemen şuna. Ondan da şuna.
We're into time added on now.
Ondan da şuna. Ondan da şuna. Olmadı. Olmadı. İlk yarı bitti be.
Well, not too many talk.
Ya ne ara bitti kardeşim?
Let's head the half.
Devam devam.
Conjures up some better play in the second period.
Oradan şöyle. Çok güzel.
Headed forward. Ah, confident defending. Oh, there's an opening here.
Hadi şöyle. Gol mü?
The bar's still shaking.
Nasıl? Nasıl?
What a hit.
Hayır.
Run out by the defence.
Nasıl? O nasıl direkt? O direkt değil kardeşim.
Rooms.
O direkt olamaz. O direkt değildi. Yok o direkt değildi. Benim onu algılamıyor. Hayır o değildi.
Good interception.
Yani o nasıl direkt olabilir? Bir şey yok. Aferin.
And the referee calls play back.
Oyuna. Of. Ya. Bu nasıl bir şey olabilir? Bak maç sıfır sıfır biterse çok üzülürüm.
Great understanding between this team.
Çok üzülürüm. Ne?
It's a bit cynical, really.
Ya ne yaptım bak bak.
A free kick.
Ya oğlum adam belki ayağa kaydı lan, hem hemen de sarı kart yapıştırıyorsunuz.
This is Toure.
Ya valla. Neyse.
He's darting forward, using the width of the pitch.
Ya PlayStation beşte bir tane oyun vardı, oynuyordum. Maşallah amuktu.
Oh, he heads wide.
Ama bunda oynayalım. Yok ya öyle bir dünya diyor.
Just off target. Close.
Onda yani dokunuyor adam. Cici olmuyor bunda. Üflüyor adam ölüyor. Bak değişti değişti değişti.
He showed a bit too much to the opposition there. He's got the goal in his sights.
Aa oğlum ben direkçi mi çıktım ya?
Once more by the frame of the goal. Teammate. Still level here. It might take a moment of brilliance to separate these two teams.
Ya bak oğlum.
This is Toure.
And this really takes the pressure off the defence.
Hemen oraya. Tamam. Onu da şuraya. Oradan da.
Good defending.
Ah.
He's played it long. Oh, that's great determination.
Ya.
And it's finished goalless here.
Huh. İkinci yer. Ya. Bari uzatmalar girse be. Evet böyleydi. Bir el daha, bir el daha. Diyeceğim de. Evet. Başlayacağım kulübünüzü de. Ya oğlum ne kulüp mülüpmüş kardeşim ya. Bir git. Aa? Ben onu yapmaz mıyım? Renk. Renk, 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 renk. Bu zaten. Siyahlı yüz. Hafiflik. Yok öyle bir dünya. Birinci sponsor. Değil mi? Okey. Çoraplar. Şortlar bir kere böyle değil ha. Böyle olacak. Evet böyle. Çoraplar. Yani grimiz, grim. Şöyle simis bir şey. Heh, böyle. Yani dolgunluk şöyle oldu. İyi, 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 iyi. Evet arkadaşlar iyi oldu. Çorap forma numarası. Nasıl değiştiriyoruz? Nasıl değiştiriyoruz? Eee hocam nasıl değiştiriyoruz? Bas. Yanlışlıkla sıfırlıya basan insan oldum. Sponsor tamam, şortlar bu. Çoraplar şu bu. Ha, numara forması nasıl? Her rengi rengi. Böyle. İkinci. O ne ya? Dur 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 dur. Nasıl? Şort numarası. Aa, forma şeritleri. Böyle. Çorap şeritleri. Tamam.
Tamam oğlum. Logo, aa logoyu değiştireceğim. Dur. Ee, şöyle bir dur. Dur. Belki güzel bir tane bulalım. Belki benzen bu. Yok ya. Evet galiba ben, şu da yakıştı ya. Bu. Alayım mı? Evet bu. Özel logo mu? Ne? Ben hemen ben hemen yapmaz mıyım bunu? Takım adı B C K, B C K. Kısa takım adına gir. Takım adına gir. Ha. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitiyor.